Merhaba arkadaşlar, Semragurimiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber e, tavşancığımızın kolunu yapacağız. Bunun için de on iki tane ilmek atıyoruz. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burayı yine her zaman olduğu gibi bağlayalım. Attığımız bu ilmekleri yine bir sıra düz olarak örelim arkadaşlar. on iki ilmeğimizi bir sıra düz olarak ördük. Şimdi yine bir tane düz örüyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz. Bir tane düz, bir tane artırma. Diğer şişimizi alalım. Bir düz, bir tane artırma. Bir düz, bir tane artırma. Tekrar diğer şişimizi alıp bir düz, bir artır, bir düz, yine ilk sondaki artırmamız, şuradan şöyle artır yapıyoruz. Şişimizi bu şekilde tutup bu başladığımız yere kadar bir sıra boyunca düz örgü örüyoruz. Burada birleşimini yaptık. Bir sıra düz örgümüzü örüp gelelim arkadaşlar. Burada işaretleyicimizi koyuyoruz. Yeni sıramıza geçtik.
bir, iki, iki düz örgü, bir artırma. bir, iki, iki düz örgü, bir artırma yapıyoruz. İşaretlediğimiz yere kadar iki düz bir artır olarak gelelim. Bir sırada düz örelim. Yeni sıramıza geçtik arkadaşlar. Burada da ipimizi ön tarafa alıyoruz. İşaretlediğimiz ipimizi. bir, iki, üç. üç tane düz ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane düz örgü, bir tane artırma. İşaretlediğimiz yere kadar üç düz bir artırma örüp bir sırada düz örgü örüp gelelim. üç düz bir artırma yaptık. Bir sırada düz ördük. Şimdi işaretleyicimizi arka tarafa alıyoruz arkadaşlar. Bu sıradan itibaren artırma veya eksiltme yapmadan beş sıra düz örgü örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada beş sıra ördük. Burada başlangıç, e, başlangıçta kalan ipimizi, e, iğnemizi takıyoruz. Buraya elyafı doldurup, elimiz küçük olduğu için doldurup da sıkıştırdığımız zaman burada çıkma olabiliyor. Buradan şu şekil ilk başta topluyoruz. Yani en son yaptığımız işlemi ilk başta yapıyoruz. Biraz küçültüyoruz burayı. Şöyle sıkıştıralım. Daha sonra buradan tekrar üstünden gideceğiz arkadaşlar. Şu şekil sıkıştırıyoruz. Şurayı da şöyle yapalım. Böyle kapatıp burada daha önce yaptığımız sabitleme işlemlerini yapacağız şimdi.
Hatta şöyle de sağlamlaştırırsak daha sonra gitmeye de gerek kalmayabilir. Buradan da alalım. Evet, bir kere daha sağlamlaştıralım. beş sıra ördükten sonra arkadaşlar işaretlediğimiz, e, işaretleyicimiz ipimizle şu şekil ön tarafa alalım ve yeni sıramıza geçelim. En son üç tane sık, e, düz ördük, bir tane de artırma yapmıştık. Şimdi bir, iki, üç. üç tane düz örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane düz örgü, bir tane eksiltme. İşaretlediğimiz yere kadar üç tane düz örgü, bir tane eksiltme olarak gelelim. Bir sırada düz örgü örelim. Şimdi yeni sıramıza geçtik. İşaretleyicimizi arka tarafa alıyoruz. Bu yeni sırada bir, iki, iki tane düz örgü örüp bir tane eksiltme yapıyoruz. bir, iki, iki tane düz örgü örüp bir tane eksiltme yapıyoruz. İşaretlediğimiz yere kadar iki düz bir eksilt olarak geliyoruz. Bir sırada düz örgü örüyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sıraya geçtik. İşaretleyicimizi alıyoruz. Burada içerisine biraz elyaf dolduruyoruz. Biraz elyaf doldurduktan sonra yeni sıramızda bir sık bir eksilt yapıyoruz. Bir sık bir eksilt yapıyoruz.
İşaretlediğimiz yere kadar bir sık bir eksilt yaparak geliyoruz. Bir sırada düz yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sık bir eksilt yaptık. Bir sırada düz örgü ördük. Şimdi işaretleyicimizi arka tarafa alıyoruz. Bu sıradan sonra arkadaşlar artırma veya eksiltme yapmadan otuz yedi sıra düz örüyoruz. Ve ara ara içini de elyafla doldurmayı unutmayalım. otuz yedi sıra düz örgü örüp gelelim. Evet arkadaşlar, otuz yedi sıra düz örgü ördük. Ara ara da elyaf doldurduk, geldik. Şimdi burada örgümüz bitti. İpimizden biraz kesiyoruz. Buraya iğne takıp gelelim. İğnemizi taktık. Buradaki işaretlediğimiz ipimizi çıkartabiliriz. Şimdi diğer işlemlerde yaptığımız gibi buradan sırayla ilmeklerimizi alalım. Bu videomu da burada bitireceğim arkadaşlar. Ee, diğer videoda kulağımızı yapacağız beraber. Onu da en kısa zamanda çekip paylaşmaya çalışırım inşallah. Böyle alıyoruz. Buradan yine çektik. Buradaki ilmekleri de toplayalım. Evet. Burayı bu şekilde çekip kapatıyoruz tamamen. Yine aynı şekilde sabitleme işi yapalım. Şuraya alıyorum. Şuradan geçirip katından oldu. Buradan geçirip bir de bu taraftan sabitleme yapalım. Ondan sonra düğüm atarak içinde birkaç kere kaybedeceğiz arkadaşlar. Şu şekil. Şurayı keselim. Buraya da siyah bir tüyümüz olmuş. Sonra sonra alalım.
Evet. Videomuz burada bitti. Diğer kulak videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi Ramazanlar.